Merhabalar herkese. Doktor Kerem ben. NNN Hayat ve Emeklilik ekibiyle daha önceden tanışıyoruz aslında. Değil mi? Yani güzel bir toplantı yapmıştık. O günlerden böyle şeyler konuşsak, şu an içinde yaşadığımız dönemi o günden sorsaydık mesela, bu ne hocam böyle kötü bir Netflix dizisi gibi derdik diye düşünüyorum. Ama şu anda içinde bulunduğumuz süreçte dünya genelinde hepimizin tabii başına bela bir hastalık sürecini atlatmaktayız arkadaşlar. Bu süreçte bir takım soruları yanıtlama fırsatı olmuş. Blogunuzda yayınlanacak sorulara ki moda olduğu üzere buna yazılı değil görsel cevap vermeyi uygun gördük. Artık hepimiz kameralara alıştık çünkü hayatımızın kalan kısmının büyük bir çoğunluğunu kameralar karşısında geçireceğimizi düşünüyorum. Ben de hem buna katkı olsun hem de sizin sorularınızı yanıtlama fırsatını güzelce değerlendirelim istediğim için size bu kamera kayıtlarını göndereceğim. Öncelikle birinci sorudan başlayabiliriz. Evet, ilk sorumuz karantina sizlere ne hissettirdi? Bu süreci nasıl yönetiyorsunuz? Bizi dinleyenlere süreç yönetimiyle ilgili neler tavsiye edersiniz? Karantina ilk gününden itibaren hani hekim olmam vesilesiyle beni çok da yordu diyemem arkadaşlar. Fikren çok yormadı. Çünkü böyle şeyler hani hem kısmi şekilde meslek hayatımız boyunca karşılaştığımız şeyler. O yüzden doktorlar bu konuyu başta gayet sağlıklı algıladılar. Zaten Türk hekimleri özellikle bu konuda başarılıdır arkadaşlar. Pek çok meslektaşımız da tabii kendisi zarar görme pahasına bu süreci çok olgunlukla yönetiyor. Ama ilk günden beri söylediğim bir şey var. Bu konuda insanın kaygı düzeyinin artması anormal değil. Gerçekten insan beyni belirsizlikle karşılaştığında kaygılanabilir. O kaygıyı bir an evvel korkularına dönüştürmesi gerekir. Kaygıyla korku arasında temel fark çok belirsizliğin olduğu yerde ve sürekli o belirsizliklerin beslenip hatırlatıldığı yerde kaygı sürdürülebilir olur. Kaygı karşısında yapacağımız şey ise panik olduğu için ve panik de bizim gündelik hayatımızda yapmamız gerekenleri doğru bir şekilde yapmamıza engel olacağı için çok tercih ettiğimiz, bu sürecin yönetiminde istemediğimiz bir davranış. Evet, ikinci soruyu okuyorum. Evde verimli olmakla ilgili çok şey söylendi. Önce yönlendirici içerikler çok konuşuldu. Sonra da verimli olma halinin bir çeşit baskıya döndüğünü ifade ederek yapmama özgürlüğü savunuldu. Siz bu iki görüşün neresindesiniz? Efendim, biz bu iki görüşün bir yerinde duralım diye tanımlamayalım da aslında evde verimli olma konusunu bu süreçte bir fırsat olarak görmeyi ama bir zorunluluk olarak görmemeyi değerlendirelim. Tabii ki bu söylediğim şeyi bireysel gelişimimiz açısından düşünün. Aynı şekilde iş hayatındaki sürdürdüğünüz aktiviteleri evden sürdürmek belki de pek çoğunuz için tanıdık bir içerikti. Tabii bugün bunun zaruriyet olması başlı başına bir Hayat tarzı değişikliği olduğu için onunla ilgili bir adaptasyon süreci var. Belki daha anlayışlı olmak bu süreçte karşılıklı olarak hem işi sürdürmek noktasında liderlerin tutumlarının size doğru aksettirilişinde anlayışlı olmak, hem de sizin onların bu sürdürmeyle ilgili kaygısını anlayabilmeniz çok değerli. Evde bu konuları çalışırken belki birazcık daha fazla iletişim bu süreçte işinizi görebilir. Çünkü ciddi manada hayat tarzı değişikliğine eşlik eden bir takım zorluklar var. Daha öncesinde hiç öngörmediğimiz. Şimdi çocuğu olanların durumu farklı olabilir. Ailesiyle yaşayanların durumu farklı olabilir. İşte evde gerçekten sokağa çıkma yasağına tabi çok fazla insan olmasının durumu, her türlü işin sizin üzerinizde kalması durumu farklı olabilir. Burada ben normal işleyişin ötesinde çok fazla bir beklenti yaratıldığını zannetmiyorum insanlar tarafından. Ama eğer toplantılar çok arttıysa, saat mevhumu gözetilmeksizin toplantı yapılmaya başladıysa bunu da çok tavsiye etmiyoruz. Hem toplantının içeriği açısından, verimi açısından tavsiye etmiyoruz. Hem de bir işin sürdürülebilmesi açısından, psikolojik sermayeyi koruma açısından da çok tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Yine uzlaşarak tabii ki, uzlaşarak mesai içeriğini belirlemek, mesai kısıtlarını, sınırlarını belirlemek mümkün. Bu en çok şirketlere tavsiye ettiğimiz şey. Aynı zamanda özel durumu olan insanları nasıl şirketlerde insan kaynakları bunları değerlendiriyordu? Ev ortamında da özel durumların belirlenmesi ve buna göre bir takım tedbirler alınması söz konusu. Ben çılgınca bir kişisel gelişim furyasına da karşıyım. Evde her şeyi geliştireceğiz. Çok fazla eğitim verelim. Aman çalışmamazlık yapmasınlar. Gerekirse fazladan eğitimler atayalım. Ona da karşıyım bireysel olarak. Çünkü bu süreçte temel amacımız asgari düzeyde bu pandemi sürecini atlatabiliyor olmak arkadaşlar. Eğer bu süreci biz pandemi sürecini atlatıyor gibi değil, bir kişisel gelişim kampına dönüştürürsek bu sefer bambaşka bir performans anksiyetesi yaşama riskimiz var. İşte acaba yeterince verimli oldum mu, yeterince verim değerlendirebildim mi? Hepimizin kaygılarının o az önce ilk soruda konuştuğumuz gibi hepimizin kaygılarının arttığı dönemlerde, bakın böyle dönemlerde arkadaşlar özellikle aklımız pek çok farklı şeyle ilgilenmek zorunda olduğu için normal performansımızın altında olma riskimiz var. Bunun hem çalışan tarafında çalışanlar olarak aklımızı belki işe çok veremediğimiz anlarda kendimizi affedebilmemiz için bilinmesi gereken bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Hem de bu süreci lead eden, yönlendiren insanlar için sakın karşı taraftan çok fazla şey bekleyerek onları yormak yerine onlara çok daha küçük, net ipuçlarıyla bu süreci yönetmelerinde kolaylaştırıcı olmak çok daha kıymetli. Bugünün liderlik tanımı birazcık daha insanlara konuyu sadeleştirerek anlatmak, o içerikleri sadeleştirerek sunmak gibi duruyor. İkinci soruyu da bence böyle cevaplamış olalım.
Evet, üçüncü sorumuzu cevaplayalım. Beynimizin ve duygularımızın işleyişine, yani içeriye mesleki olarak çok bakan birisiniz. Siz kendinizde daha önce fark etmediğiniz bir özelliğinizi keşfettiniz mi bu dönemde? Yani açıkçası biz kendini çok kurcalayan insanlarız iş icabı. Çünkü yaptığımız iş beyinle alakalı olunca sürekli öncelikle kendi beynimizle ilgili böyle içine girer çıkar ne oluyor ne bitiyor diye bakarız. Bu konuda süpervizyonlar alırız etrafımızdaki terapist arkadaşlarımıza. Onlara da süpervizyon veririz danışman arkadaşlarımıza. Şimdi baktığınızda bu süreçte şunu fark ettim aslında ben. Çok fazla yoğun çalışan insanlar olarak bu durdurulamazlık hissinin, kendini durduramazlık hissini belki de dönem dönem daha fazla kendi öngörülerimle yapmam gerekiyor. Ben bunu fark ettim açıkçası. Yani bu bir farkındalık mı yoksa bir karar mı, orasını size bırakıyorum. Ama bundan istifade ettiğimi fark ettim en azından. Belki bunu hatırlatmak lazım. Bu süreçte içe bakma denen konuyu çok tavsiye ettik. Türlü vesilelerle, şirketlerde özellikle psikolojik sermayenin korunumu konuşulurken bu konuyu ben çok yoğun anlattım bu süreçte. Çünkü psikolojik sermayeyi en çok koruyan şey bir kere psikolojik sermayemizin farkına varıyor olmak arkadaşlar. Yani hali hazırda bizim tıpkı fiziksel dünyamızdaki karşılığı bir sermayemiz varken bir de psikolojik düzeyde, yani o fiziksel sermayeyi anlamlandıran, onları kaybetmemiz durumunda bile bizi hayatta tutmaya yetecek olan aslına baktığınızda bir de psikolojik sermaye tarafı var bu işin. Tabii bunun umutla ilişkisi çok fazla, iyimserlikle ilişkisi çok fazla, dayanıklılıkla ilişkisi çok fazla, kapsayıcı olmak ve paylaşımcı olmakla ilişkisi çok fazla. Bu özelliklerinizi fark etmek, bu konularda derinleşmekle ilgili yapacağınız her türlü eylem, her türlü içerik bir kere kendinizi tanımak için birer operasyon, onu konuşmak lazım. Ama öte yandan baktığınızda kendiyle tanışma fikri birazcık daha kendi başına sessizce kalabilmeyle alakalı. Belki pek çoğumuzun hayatında böyle anlar olamadı, olmadı olamadı veya da öyle söyleyelim. Bunun için büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum ama kesinlikle aynı şekilde eğer biz bunu başlı başına bir anksiyete vesilesi yaparsak o zaman da tahmin ettiğiniz kadar sempatik olmayacak. Çünkü bu sessizlik sadece susmaktan ibaret değil. O kadar sessizleşmek gerekir ki bazen içinizin konuşmasına müsaade etmek gibi değerlendirin bunu. İçinizden yavaş yavaş belki bugüne kadar hiç düşünmediğiniz bir takım düşünceler, belki bugüne kadar muhasebesini ertelediğiniz bir takım kayıplar veya kazançlar, çünkü bunlar muhasebeleştirilmeden hayatımıza aktarılabilecek şeyler değil. Belki onlara biraz vakit ayırmak, belki de bugüne kadar iletişimi ertelediğiniz, ötelediğiniz insanlarla kurduğunuz daha derin, daha gerçekçi iletişimlerinde bu sürece katkısı olacaktır. Kendinizi tanımayla ilgili bu süreci belki de bu dönemin en büyük avantajı olarak değerlendirebilirsiniz.
Ben hani 40'lı yaşlarında biri olarak bugüne kadar hayatımda böyle bir boşluk yaşamamıştım. Bu boşluğun aslında içimdeki boşluklar için ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Eminim siz de bununla ilgili bir takım gelişmeleri bu süreçte yaşayabilirsiniz. Yeter ki birazcık kendinizle baş başa kalın, birazcık sessiz olup kendinizi daha rahat duyabilin. Evet, dördüncü soruya sıra geldi. Gerçekten sorular çok güzel bu arada. Teşekkür ediyorum. Şu an mahrum kaldığınızı düşündüğünüz bir şey var mı? Normal hayatımıza döndüğümüzde kendiniz için belirlediğiniz ilk hedefiniz var mı? Bu soru keyifli bir soru ama ben bu soru gibi bakmıyorum hayata. Yani normal ve anormal olarak bakmıyorum. O yüzden daha bende ilk aşamada belki de bir çelişkisi var. Ben şu an yaşadığımız hayatın da hayatın herhangi bir kesitinde yaşadığımız hayatın da bize bir şeyler öğreten, bize bir şeyler deneyimleme fırsatı sunan ve ondan bir takım kazanımlar elde ettiğimiz bir yolculuk olarak baktığım için hani bir kere orada hani dönünce şunu yapacağım yerine şu an neler yapabilirim? Daha çok onunla ilgiliyim arkadaşlar. Ben bunu gündelik hayatta arkadaşları konuşmalar yaparken, içerikleri anlatırken de hep söylerdim. Hani bugün de onun dışında bir şey görmüyorum. Eğer biz tüm yılımızı yazın yapacağımız tatil için yaşarsak o zaman hayatımız çok küçük bir alana sıkışmış olur. Bugün de ne zaman biteceğini çok kestiremediğimiz, öngörmediğimiz bir şeyle ilgili ya işte bitsin ve bitsin ve diye konuşursak, ya henüz bitmedi ama o yüzden yapamıyorum diye konuşursak herhalde öyle zannediyorum ki bugün yapabileceklerimizi istediğimiz ölçekte ya da yapılabileceği ölçekte bizim kapasitemiz ve imkanlarımız doğrultusunda yapamamış olabiliriz. Bu ama hayatın geneli için belki de burada hani şöyle güzel karikatürler, daha kötü ne olabilir ki, meteor mu çarpsın dünyaya vesaire diye. Ya öyle şeyler düşünmüyorum. Yarın o da olabilir. Meteor da çarpacak olabilir. İnsanlık olarak bizim neyle ne kadar ne ölçekte yüzleşeceğimiz belli değil. Gerçekten hayat aslında bugün ve çevresine daha çok sıkışmış bir şey diye düşünüyorum. Ve ben hayatın gerçek amacının işte çok meşhur bir yazarın da söylediği gibi yaşamaktan ibaret olduğunu düşünüyorum. Ne kadar yaşayabilirsek, ne kadar yaşayabilirsek o kadar anlamlı olduğunu düşünüyorum. Şey mottosunu da çok seviyorum. Ne zaman öleceğimi bilmiyorum ama ben ölene kadar yaşayacağım. Bu lafı da çok seviyorum. O yüzden bugünleri de eldeki imkanlarla o mevcut koşullar çerçevesinde etkin bir şekilde yaşamak gibi bir dürtüm var içimden ve bu dürtüyü de herkesle paylaşmaktan keyif alıyorum. Eminim siz de ölene kadar yaşama mottosuyla bugün içinde bulunduğunuz günleri çok daha kıymetli, çok daha değerli görmek için bugünün içinde kalmayı tercih edebilirsiniz. Bu soruyu da böyle yanıtlamış olalım.
Evet, son soru değil, son bir tane de yedek sorumuz varmış. O zaman süper. Beşinci soru diyelim buna da. Birçok kişi bu süreci hayatından çalınan günler olarak yorumlayıp umutsuz duygulara kapılabilir. Peki siz tek bir yaşantıya sahip olan insanlar için bir de kendinize çünkü başka sen yok bilincini nasıl hatırlatırsınız? Şimdi aslına baktığınızda bunu aynaya her baktığınızda hatırlamak mümkün arkadaşlar. Daha oralardan ki NNN Hayat ve Emeklilik olarak sizler zaten bunu motto edinmiş, hayatın içerisine yerleştirmiş insanlarsınız. Gerçekten çünkü başka sen yok. Aslına bakarsanız şu andan başka yok. Şu an geçti ve bitti. O zaman ben ne kadar şu anın içerisinde kalabilirsem, şu andan keyif alabilirsem o kadar kıymetli. Çünkü bizim hayatlarımız anların birleşiminden oluşuyor arkadaşlar. Bunu bugün pause'una basılmış, hani bugün pause'a bastım ben işte ne zaman okey hadi çıkabiliyoruz derlerse o zaman tekrar play'e basacağım bir video gibi değerlendirmeyelim de içinde bulunduğumuz her anı derinlemesine yaşayabilelim. Farkındalığımız artsın. Bugün şunu da değerlendirin tabii ki. Yani şey laflarını da çok seviyorum. İşte bana bir ay öncesinde sorsalardı işte bir ay işe gitmeyeceksin, evinden takılacaksın. Ne kadar hoşuma giderdi. Şimdi tabii değişti. Aslında burada o adapte olamadığımız şeyi lütfen değişiklik olarak değerlendirin. Biz herhangi bir değişikliğe çok istediğimiz bir şey bile olsa birden adapte olmakta zorlanırız. Hatta belirsizlik ve değişiklik çoğu zaman bizi yorabilir, korkutabilir, kaygılandırabilir söylediğim gibi. Burada bir an evvel bunu anlamlandırmak lazım. İlk aşamada özellikle ben bu sürecin ilk aşamasında insanların daha tatilvari bir şeyler düşündüğünü, hani ne güzel tatil olduk. Sonra sonra kabullenip ya işte ne oluyor kardeşim dur bakayım deyip tedbirleri daha sıkı almaya ve hani bir an evvel el birliğiyle bu süreci atlatalım demeye, ki kabullenme süreci böyledir. Şimdi şimdi artık bununla baş etmek için tabii ki daha verim odaklı, acaba ne yapılabilir, daha etkin bir şeyler yapılabilir mi? Hayatınızın normal paylaşımı neyse, işte bir kısmı kendinizi geliştirmek için, bir kısmı sevdiklerinizle birlikte geçirilen, bir kısmı da belki bir takım konulara yatırım yapılan, yani emek verilen, bu çalışmak da bunun içerisinde. Bu paylaşımı oranını şu anlarda çok daha iyi fark edebilirsiniz. Bunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten sizin hayatınızdan başka hayatınız yok. En azından şu an bildiğimiz kadarıyla benim de hani öyle düşüncem o yönde. Özellikle bu reenkarnasyona inananlar vesaire onu bilmiyorum ama onun dışında genelde biz şu hayatı etkin bir şekilde yaşayalım ve bu hayatı etkin bir şekilde tamamlayalım, keyifli bir şekilde tamamlayalım arzusunda insanlarız. Ama bu sakın ertelenmiş bir şeylerle, sürekli plan yapmayla geçirilen bir vakit gibi öyle bir stratejik Planlama yapılması gereken bir süreç gibi aklınızda canlanmasın. Bu hayatı iyi yaşamanın yolu şu an içinde bulunduğunuz anı iyi yaşamaktır. Onların toplamından da keyifli bir hayata sahip olabilmektir. Çünkü başka sen yok. Ben bu lafı çok sevdim. Ben de bu lafı sık sık kullanırım. İçimden geçiririm, aklımdan geçiririm. Bu laf sizde iki tane şey yaratabilir. Birincisi başka sen yok deyip kendinizi abartabilirsiniz. İkincisi başka sen yok deyip toplum içerisindeki değerinizi algılayıp o değerle hayatınızı sürdürmeye, o değerin karşılığı olan sorumlulukla hayatınızı sürdürmeye karar verebilirsiniz. Tabii ki biz ikincisini seçeceğiz. O sorumluluğu bilerek başka ben yok deyip hayatı bugün de doya doya yaşamaya devam edeceğiz arkadaşlar.